Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her gün veya her zaman arkadaşlar karşınıza farklı bir oyunla e, çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün de P U B G oynayacağız. Eğer tutarsa e, daha fazlasını çekeceğim arkadaşlar. Yani yirmi like'ın üstünde bir şey gelirse arkadaşlar daha fazlasını çekeceğim. Umarım öyle bir şeyler gelir arkadaşlar. Hemen e, hemen Evo alanında oynayacağız arkadaşlar. Ben de tamam, daha yeni başladım ben de. altı seviyeyim o yüzden. Ama gene de iyi bir başlangıç yaptım. Ya P U B G'nin prosu değilim arkadaşlar ama güzel oynuyorum denilebilir yani. Kötü de oynamıyorum. Haydi bakalım şimdi. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum yaparsanız, bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Başladık mı biz? Ne çabuk başladık ya. Bekle abi, var mı biri? Isınmam da lazım arkadaşlar. Daha şöyle yapalım bir. E tamam. Isınmam da lazım, o yüzden ben nereye girdim lan? Abi bizim mouse niye şöyle? Tamam. Öl abi. Bekle, ben öleceğim. Geber lan. Hop tamam, güzel arkadaşlar. Güzel güzel ilerliyoruz. Bekle abi, şuradan gelecek var. Şöyle bir dönelim. Hop geberttim. Kaç kaç kaç. Yerimi gördüler. Yerimi gördüler arkadaşlar, o yüzden kaçıyorum. Bekle abi, şurada biri var. Haritadan da bakıyorum arkadaşlar ben aynı zamanda abi. Oğlum ya, niye çaldın ya kilimi? Şurada biri vardı da onu almışlardır. Kilimi çalmayın abi. Hadi abi ye, aldım ben aldım. Ben aldım, hayırdır. Var mı abi üstte biri? Birileri yok, tamam. Haydi bakalım, çıkın ortaya abi bekler. Ha, sen de geberteceğim. Uf arkadaşlar. Arkadaşlar bu vuruşun hatırına bir... Abi sen kim vurdu beni orada? Onu da geberttim. Güzel. Abi gelmeyin valla. Bekle, diğer taraftan da gelebilirler. Aa, bir şey buldum lan. Arkadaşlar sessiz olun arkadaşlar. Ne oldu lan? Abi kaç kaç kaç. Gördüler yerimi, bekle. Yerimi görüyorlar arkadaşlar. O yüzden her zaman aynı yerde duramıyorum. Geber abi. Geber sen de geber. Bekle abi. Oha! Silahımın mirimisi bitti. Vur lan beni. Vur. Vur beni vur. Vur beni. La vursana. Manyağa bak. Manyağa bak ya. Ana adam beni bildiğim vurmadı lan. Niye vurmadı anlamadım ama. Oğlum herkes beni vuruyor, bir adam vurmadı. Arkadaşlar çok değişikti. Adam vurmadı, bir değişik oldu ama.
Oğlum bunlar nasıl bot lan? Bana saldırıyor bildiğim bunlar. Sıkmıyor da değil he. Mermi lazım bana, mermi. Hadi abi mermi verin bana. Bu el çok iyiyiz. Hadi hadi bir mermi mermi verin bana ben. Mermi kalmadı abi bende. Bekle, ben bir kere öleceğim. Ölmek istiyorum da vurmuyorlar. Vur kardeş. Vur beni. Vur, ne yapıyorsun oğlum sen? Bot lan bu. He arkadaşlar, bazıları bot gibi geliyor da. Bak bak bak, bu bot değil mesela. Bu bot. Bu bot. Bu kesinlikle bot da. Aman manyağa bak ya. Sıkmıyorlar ya. Bu arada arkadaşlar ikinci bölümünü istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? İkinci bölümünde farklı şeyler yapacağız. Daha abi çok boş sıktım. Bekle, çok boş sıktım senin yüzünden. Senin yüzünden çok boş sıktım. Abi sen niye almıyorsun? Al her şeyi, tamam güzel aldık. <clears throat> Arkadaşlar ikinci bölümü gelip gelsin mi? Sorun bakalım. Abi bunlar öldürüyor ya, tam tam. Bunlar bot değilmiş arkadaşlar. Bot zannettim ilk başta da. Yok, bot değilmiş. Bot zaten olamazlar ki abi. Al abi kaçma bak. Vallahi kaçma kardeş. Oğlum kaçmayın ya. Geberttim. Kaçmayın işte oğlum. Kaçınca da gebereceğiniz. Kaçmayınca da. Abi ben öldüm ki. Oha öldürdüm. Hadi abi hadi. Öleceğim öleceğim öldür. Hadi abi. Oha gebermiyor. Oha arkadaşlar gebermedi. Abi o kadar sıkmaya da gebermezsen ne yapabilirim? Ne yapabilirim ben? Abi geber lan. Oha gebermiyor bana. Abi yandan birileri sıkıyor. Bak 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 görüyor musun? Bak üf, orada çok fazla var. Bir de canım dolsun geliyorum. La ölün artık lan. Sizle mi uğraşacağız oğlum? otuz saatte bir ölüyorlar ya. Sen arkalara mı gidiyorsun lan sen? Arkalara mı gidiyorsun lan sen? Öldürürüm oğlum. Oğlum kimse yok. Bu nasıl iştir ya? Hadi abi seni öldüreceğim. Kafanı gözünü yaracağım. Orada birini gördüm. Öldürdüm mü? Aferin lan. Aferin lan. Bizim takım iyi oynuyor arkadaşlar. Bizim takım fena değil. Fena değil bizim takım. Ama şöyle gebertmek lazım kardeş. Hadi abi geber. Üf be. Tam öldürecektim. Tam öldürecektim arkadaşlar. Tam yirmi iki leşim. Abi çık ortaya. Çık lan ortaya. Abi çok boş sıktım ya. Vallahi çok boş sıktım. Bekle bekle. Öl- öleceğim abi. Çok boş sıktım ya.
Vallahi aha kazandık ama. Kazandık tabii ki de kazanacağız oğlum. yirmi iki leş yaptım lan. Arkadaşlar süper lider bir iki üç, evet ben kazandım, bu kadar. Arkadaşlar altı seviyeyim, altı seviyeyim ama görüyorsunuz yani kazanıyoruz. Bu kadar yani abi. altı seviye diye hor görmeyeceksin. Arena eğitimi oynayalım. Diğer bölümlerde klasik falan oynarız arkadaşlar, sıkıntı değil. Siz yeter ki beğenin, gerisi bende arkadaşlar. Hadi bakalım oynayalım. Hadi abi çabuk açıl ya, çabuk açıl ya. Heh, güzel. Şimdi bu haritada da arkadaşlar normal oynuyorum yani. Ne iyi ne kötü. Aslında iyi ama boş verin. Bayağı iyi hatta. Bu haritada bayağı iyi oynuyorum ben oğlum. Bakın şimdi arkadaşlar saydıracağım. Maç başlasın bir saydıracağım abi. Başla, tamam güzel. Kayalım biraz. Kayalım biraz. Kayması da güzel. Şimdi abi şuradan biri geliyor mesela bak. Onu hissettim. Direkt hissettim arkadaşlar onu bak. Oha, ne yapıyorsun sen? Oha lan. Adam tık yaptı, öldü. Nasıl oldu? Bekle bak şurada biri var. Öl abisi, tamam bu kadar. Bu kadar. Öldürdüm. Adama bak ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Direkt abi tank vururdum. Bekle, dibimde adam var, görmüyor musun? Abi niye çaldın kilimi ya? Abi nasıl havada öldürdün ya? Arkadaşlar bunda da bir o montlu bayağı iyi oynuyor gibi göz, gözüme gözüktü ama bakacağız. üç leşiz daha. Daha çok var abi. Hayırdır. Siz hayırdır. Öldüreceğiz bekle. Hadi abi geber. Hadi abi geber geber. La benimsin lan sen. Oğlum sen nasıl kaçıyorsun ya? Oh dört leş yaptık arkadaşlar, güzel. Güzel abi. Hadi abi. Şuradan bir seni bir indirirsem abi. Hadi. Hadi boş, çok boş sıkıyorum abi. Hadi gel. Oğlum bir salın ya. Vallahi bir çatışıyoruz adam akıllı ya. Kimdi lan o beni öldüren? Şurada biri vardı. Sen miydin lan? Şurada mı ki? Neredesin lan? Bak kaçtı ya. Vallahi. Şuradan çık abi. Oha ya. Abi şu montluya sataşın ya. Şu montluyla şey olun ya. Öldürdüm beş yaş. Montlu nerede abi o montlu? O montlu benim gıcığıma gitti. Öl lan.
Oh be, sonunda öldürdüm. Manyak mıdır nedir ya? Hadi abi. Ölür müsün? Ölürsün, öldüm bile. <laughs> Ölür müsün diyorum, öldürüyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şurada bir tane montlu var. O beni görüyor abi oradan. Ah be, tam öldürecektim. İyi arkadaşlar, yedileşti iyi. Daha çok var la aslında. Yedileşte kalmayacağım ki ben. Daha çok var. Mesela bak şuradan bakıyorsun abi. Göster diyorsun kafayı. Göstermiyor. Bam. Göster diyorsun. Bam. Şöyle hareket edelim ki göremesin. Oha, çatıdan ne işim var, bekle ben. Ben ikinizi birden alamam kardeş. Seni bir alalım. Seni bir alalım. Seni şimdi de seni bir alabilirsek alacağız. Onu da aldık. Güzel. Güzel arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Güzel mi oynuyorum, kötü mü? Bence güzel oynuyorum ya. Arkadaşlar arkadaşımla oynadığımı da istiyorsanız, arkadaşımla da P U B G videoları istiyorsanız, bir arkadaşım var. Onunla da P U B G videolarımı çekmemi istiyorsanız videoya benim kanalıma abone olun arkadaşlar diyeceğim de şurada tepede biri vardı. Nerede o? Bekle, şurada biri var. Ha, bekle ya, öldüm ya. Kastı, öldüm ya. Biraz kasar gibi oldu abi orada. Öldüm, bekle. Geliyorum oğlum, dokuz leşte geliyorum. Hadi abi on leş. Yeah. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Seni de gebertirim lan. Sen de orada avana havana durma. Sana güzel dedik ilk başta da kötü çıktın. Seni de gebertirim. Arkadaşlar abi çok iyiyim ya. Arkadaşlar şunun uğruna bir abi ah be çok güzel ilerliyordum da neyse. Arkadaşlar bu arda arda vuruşlarımın uğruna bir otuz like istiyorum. otuz like gelmez ama yirmi like gelir mi abi? yirmi like gelir abi. Oğlum sen beni çok öldürdün. Sen öl artık yani. Bekle abi, siz arkadan. Oğlum sen kimsin ya? Sen kimsin? Benle pronla proyla uğraşmayın kardeş. Proyla uğraşmayın. Diğer taraftan geliyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Biraz bekle bekle hocam. Ah be, duvarın içinden mi vurdun oğlum sen, ne yaptın bana? Arkadaşlar bakın şimdi. Abi hayır hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim, bekle bekle çok öl. Abi neredesiniz? Bak bak arkamdan biri vuruyor lan bana. Bakayım kim sıktı. Bana biri arkadan sıktı. Ha şu sıkmış. Abi abi öl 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 abi öl ya. Vallahi sinirim bozdunuz ya. Bekleyin oğlum siz. Abi hadi, çok biraz kasmalar oluyor arkadaşlar. Pardon onun için. Bir tane de hop şöyle. Tamam güzel.
Geberttim. Abi bekle, öldürme. Kim sıkıyor oğlum arkadan? Ne kadar saçma. Gelin lan buraya. Neredesiniz ulan? Gelin lan. Al lan. Göster abi kafayı. Direkt kafana. Direkt kafana. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Ha, geberttim bile lan. Üf arkadaşlar, on altı leşle uçuyoruz yani. Şimdi diyecekler ki sen oynamıyorsun, sen oynamıyorsun diyecekler arkadaşlar. Keşke kamerayı açabilsem de kameram yok arkadaşlar. İşte bin takipçi olunca işte biraz para alırsam YouTube'dan kamera falan almayı düşünüyorum ama haydi hayırlısı diyelim. Öleceksen öl kardeşim ya. Zaten karşıma çıkınca öleceksin. Onu biliyorsan niye karşıma çıkıyorsun? Bunlar da fena değil arkadaşlar yani. Fena oynamıyorlar. Çık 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 şuradan vurur muyum abi? Buradan vuramam, bekle. Vururum belki. Vurdum. Vurdum, güzel. Buradan vururum. Sen de öl öl öl, öl. Abi şunu uzattırmayın. Bak sen öldürdün işte. Kilimi çalmış oluyorsun. Seni de öldürdüm. yirmi leş arkadaşlar, yirmi leş. Ben de bence çok güzel. Daha iki dakikamız var. Bir yirmi beş leş yapar mıyım bilmiyorum ama. Hadi abi öl. Tamam güzel, yirmi bir leş yaptık. İyi ilerliyoruz arkadaşlar. Hadi abi ben bak çok fazla kişi sıkmasın. Bak yirmi iki leşimi yaptım güzelce ne. Fazla kişiler sıkmasın abi. Neredesin? Bak şurada. Şu montlu abi çok dert ya. Montlu çok. Öldürme lan. Öldürme lan. Ah be. Kafasına isabet alsaydım öldürecektim. Oo bak bunlar da fena değil. otuz üç. otuz dört oldu ha bak, fena değiller. Ama biz kazanacağız tabii ki de. Bizim takım oynamadı arkadaşlar. Bir tek ben oynadım. Baksanıza yirmi iki leş. Şuradaki kafa öldürdünüz mü şu montluyu? Bekle. Montlu şuradan mı geliyordu bilmiyorum ki abi. Montluyu öldürdünüz mü onu bile bilmiyorum daha. Bakayım, tamam montlu gitmiş. Hadi abi kimse yok. Oğlum bunlar nereye gitti? Aha bak bak bak. Bakın arkadaşlar. Gel geber abi. otuz. Abi adamlar kazanacak. Adamlar kazanacak oğlum, biz ne yapıyoruz? Ana otuz dokuz oldu. Arkadaşlar. Öl lan öl. Öberttim. Hadi hadi bizim takım. Hadi bizim takım. Ölmeyin. Ölmeyin. Hadi abi kazanacağız. Kazanacağız bu el. Hadi abi sen öl lan, öl lan. Yeah arkadaşlar, son darbeyi vurdum ve kazandım. Son darbeyi vurdum ve kazandım arkadaşlar. Süper Lider bir iki üç kazandı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.